Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü yeni ideCAD konumuz ideCAD'de çatı çizimi olacak. Çatı nasıl çizilir? Çatı detaylarını, çatı elemanlarını size anlatacağım. Farklı çatı tiplerini göstermeye çalışacağım. E, isterseniz hemen başlayalım videomuza. Şimdi çatı çizmek için ilk başta buralarda baktığımızda betonarme kısmı sekme toolbarında buradaki pencerelerin hiçbirinde çatıyla ilgili bir ibare göremiyorsunuz gördüğünüz gibi. Eğer bulamazsanız çatıyla ilgili kısımda burada arama butonuna çatı yazarsanız bulabilirsiniz. Ya da biliyorsanız şunları tek tek kontrol ederek mesela betonarme sekmesi altında bunlar var. Çelik sekmesi altında bunlar var. Çelik. Birleşim kısmı sekmesinde burada çelikle ilgili şeyler var. Mesela çatı kısmı buradaki e, objeler kısmında bulunuyor. Gördüğünüz gibi büyük bir şekilde çatı şekli var. Bununla çatı çizmeye başlayacağız. E, mesela şimdi bu, şu an burada çatı çizmeye başlayalım isterseniz. Zaten bu açılan toolbar'da bu pencerede çatıyı bize gösteriyor çatımızı. Bakın gördüğünüz gibi çatı çizer. Burada çatı detayları, çatı penceresi, çatı boşluğu, burada çatı üzeri, burada kubbe, burada tonoz, burada çatı eğimi, burada offset uzaklığı falan gibi parametreler var. Burada genel ayarlar kısmından buradaki yüksekliği, alçaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki parapet, parapet duvarının yüksekliğini, alçaklığı, çatımızın kalınlığını, çatı adı, saçak çıkıntısını ayarlayabiliyorsunuz. Saçak çıkıntısı zaten elli santimde e, burada ideCAD kendisi veriyor. Zaten e, yönetmeliklerde en fazla altmış santim şeklinde yapabiliyorsunuz. Buradaki uç birleşim yerlerini değiştirebilirsiniz isterseniz. Tip bir, tip iki, tip üç diye. E, dokular var. Burada bunların rengini değiştirebiliyorsunuz çatının materyallerini. Renkler, çizgiler var. Bunlar dediğim gibi aşıkların rengi, lata rengi, yapı bileşenleri. Genel ayarlar tamam diyorum. E, şimdi çatı çizmeye başlayalım isterseniz. Çatıyı çizmek için binamızın çevresini dolanmamız gerekiyor. En dıştan en dışa. Bakın gördüğünüz gibi C T R L ile yakaladım eğer yakalamıyorsa. Şu an çizelim. Şimdi sadece görüntü olarak bir çatı çizmek istiyorum size. Görüntüde. Getirdim, birleştirdim. Bakın gördüğünüz gibi çatımızı çizdi. E, çatımızı kendisi zaten biz elli santimlik boşluklarla çizmedik. Kendisi buradan buraya zaten elli santimlik saçaklar yaparak kendisi otomatik çiziyor. Ölçelim isterseniz. Bakın buradan yakaladım. E, buraya kadar yaklaşık elli santim gibi değer var. Demek ki doğru. Bakın gördüğünüz gibi çatımız burada kaldı. Birinci katta kaldı. İsterseniz bunu e, tüm katlara kopyalayabilirsiniz. Bakın şöyle yap göstereyim isterseniz size. E, tekrar betonarme sekmesine giriyorum. Burada kat kopyala var. Bakın bunları kapatıyorum. Sadece ben istiyorum ki en üst katımda olsun. Tamam diyorum. Bakın en üst kata geldi, bunu kopyaladı. Daha sonra isterseniz gelip bunu tıklayıp seçip silebilirsiniz. Ya da bunları bilmiyorsanız ya da biliyorsanız da fark etmiyor. Bunun daha basit bir yöntemi var. Şimdi her şeyi bunu sileceğim tekrardan. Tekrardan göstereceğim size. Şimdi sildik burayı. Ben zaten arkaya e, e, boşluk bırakmıştım. E, şimdi arkadaşlar çizmek istiyorsanız çatılarımız sizin de bildiğiniz gibi çatılar e, son kata çiziliyor. Son kata çizilmesi için çizilmesi için kat listesi kısmına geliyorum. Kat listesi kısmında burada son katımız bizim dördüncü kat. Dördüncü kat üzerinden çizim yapmak istiyorum. Hem planımız daha sade bir hal alıyor. Bakın. Planımızın dördüncü kat hali bu. Planımızın mesela bizim zemin kattaki haline bakalım. Daha karışık bir halde. Daha rahat olsun. Pardon, yanlış yere bastım. Ee, daha rahat olması için dördüncü kat kısmına tıklıyorum. Tıkladım. Şimdi tekrardan objeler kısmına geliyorum. Objeler kısmında çatı var. Çatı çizeceğiz şimdi. Az önce yaptığımızın aynısını burada da tekrar ediyorum. Hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum videoyu. Fazla uzun olmasın. Çatıyı çiziyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çatımızı hızlı bir şekilde çizdik. Görüntü olarak çatımız buraya oluştu. Şimdi çatımız burada oluştuktan sonra bize çatı detaylarını girmemiz gerekiyor. Çatı detayları çatı penceresinde açılan bu toolbar üzerindeki e, çatı detayları hemen yanında olan sekmede. Buna bir kez tıkladığımızda bir pencere daha açılacak bize. E, çatı çiziminde e, buradaki sırayı takip etmemiz gerekiyor. Sırayla zaten bunlar oluşturuluyor. E, ilk önce buradaki, buradaki ilk elemanımız mertek çizmemiz gerekiyor. Mertek bu çatı saçaklarından aşağıya doğru dikilen uzun çubuklara mertek diyoruz kısaca. Bakın zaten herhangi bir yerine geldiğiniz zaman kırmızı bir şekilde bazı şeyler yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Mesela geliyorum buraya, tıkladım bir sefer. Yaptı buraya, kendisi merteklerimizi attı. Şöyle şuraya geleyim. Bakın arkadaşlar, burada da gösteriyor merteklerimiz yukarıdan aşağıya, boydan boya. Bunları zaten bize e, perspektif kısmında bunları bize gösteriyor. Şu, bunları buraya attı. E, burada isterseniz mertek sayısını siz yapabiliyorsunuz. on tane mertek demiş. Bakın sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on tane. Bunu değiştirebilirsiniz isterseniz. Mertek genişliği, mertek yüksekliğine göre. Mertek aralığını, e, mertek sayısını kendiniz belirlediğinizde aralık sayısını falan kendisi ayarlıyor. Ya da bunu tam tersi yaptığınız zaman mertek ayarladığında mertek sayısını kendisi otomatik atıyor. Bakın mertek aralığı dediğim zaman daha fazla mertek attı buraya gördüğünüz gibi. E, bunu ben buna yapıyorum daha rahat gözükmesi açısından. Şunu da şöyle yukarıya alayım. E, burada kaymaları gösteriyor. Bu kaymalar mesela ortadan başlayarak atılmış bunlar. Gördüğünüz gibi ortadan başlayarak sollara doğru, sola ve sağa doğru atılıyor. İsterseniz burada soldan başlayarak gelebilir ya da sağdan başla. Sağ ve soldan ikisinden başla var. Ortaya birleştir var. E, tüm saçakları uygulama uygula e, kısmı bende açıktı. Açık olmasaydı gördüğünüz gibi sadece tıkladığım saçak kısmını yapıyordu. Bunu tek tek uğraşmak istemedim. Ben bunu açmıştım önceden. Hepsine bir seferde atıyor. Buradaki eğimlerini falan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar sağa tıklıyorum. Son komutu tekrarla. Yani ikinci olarak buradaki ben buradaki sıraları takip ediyorum. Zaten e, çatı çizilirken, çizilirken de bu sıralara genel olarak oluşturuyor. Şimdi aşık çizmemiz gerekiyor. E, aşık bu şimdi tıkladığımızda gördüğünüz gibi herhangi bir yere gelince merteklerin üstüne gelince kırmızı yanıyor. Aşık bu bunların hepsini kavrayan e, dikdörtgen bir parça atacak bize. Bakın tıkladım. Gördüğünüz gibi burada yine bir penceresi açıldı. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Tüm saçakları yine seçili. Bakın arkadaşlar, bakın buradan buraya gelen E, bir dikdörtgen parça attı hepsini kavrayan. Tekrar sağ tıkla diyorum. Ardından bu saçak pervazını bu sonra yapabilirsiniz zaten. Bu önemli, pek mühim bir şey değil. E, şimdi lata atmamız gerekiyor. E, latanın anlamı kiremit altındaki kaplama tabakasını çizmeye yarar. Mesela kiremitlerimizi, çatımızı çizdik, bitirdik. Yaptık çatımızı ya da imalatını yaptık. E, kiremitlerimizi koymak için çatının en üst kısmına e, yalıtımları sağladıktan sonra latalarımız, yani kısa ya daha doğrusu ince çubuklar atmamız gerekiyor enine ve X ve Y yönlerinde. Bunların üstüne bizim kiremitlerimiz oturuyor. O bunlara lata deniyor. Lata da içinde bakın herhangi bir yere tıklayınca yanıyor. Bakın tıkladım. Bakın bir sürü küçük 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 yukarıdan aşağı sağdan sola kiremitlerimiz sonuçta üzerine geleceği için e, şey attı. Tahta çubuklar attı. Bakın arkadaşlar planda göster dersem burada çok fazla e, detay oluyor. Detay karışıklık olmaması için ben bunu planda göster tikini kapattım ama bize burada perspektifte gösteriyor. Tamam diyorum. Bunların yüksekliğini, genişliğini, alanını zaten seçebiliyorsunuz. Şimdi sağ tıklıyorum tekrardan. Şimdi mahya oluşturmamız gerekiyor. Mahyalarımızı çizeceğiz. Mahyalarımızı oluşturmamız için bakın bakın bu üçgen parçaları bu karşılığında da var aynısı. Bu köşegenler ve ortadan giden bu parçanın üzerine koyacağım. Şimdi tıkladığınızda mesela bunun üstüne geldiğinizde çizmez. Bunun üstüne geldiğinizde bir şey yapmıyor. Görüyorum. Hiçbir şey yapmıyor gördüğünüz gibi. Bu kırmızıyla yananlara bakın bu çatımızın bizim ana saçak elemanlarının üstüne çizmemiz gerekiyor. Bunun üstüne geliyorum. Tıkladım bir kere. Gördüğünüz gibi üç parça haline getirdim. Mertekleri de kes diyorum aynı zamanda. Mertekleri keserek gitsin. Kotun yüksekliğini kot ayarlamaya zaten gerek yok. Genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. Tamam diyorum. Evet, tekrar sağ tıklıyorum. Son komutu tekrarla. Ardından aynısını buraya yapıyorum. Tamam diyorum. Tekrar son komutu tekrarla. Buraya yapıyorum. Tamam diyorum. Tekrardan son komutu tekrarla. Tamam dedim. Buraya yaptım. Ve en son orta tarafa yapıyorum. Bu çatımızın güçlendirmesi açısından son komutu tekrarla. Şuraya yaklaşayım. Evet. Bunu da tıkladım. Bitirdim. Şimdi arkadaşlar bunu da yaptık. Diğer bir parametremize geçelim. Bundan sonraki parametremiz bizim e, mahya aşıklarını attıktan sonra şimdi bizim dikme atmamız gerekiyor. E, dikme atmamız lazım. <clears throat> Şimdi dikmelerimizi gördüğünüz gibi buradan atacağız. Dikme, dikme atmak, dikme ve bundan sonraki göğüsleme atmak burada gerçekten biraz zor oluyor. Biraz ince bir hesap yapmanız lazım. Çünkü dikmeler burada boşluklara düşebiliyor. Bakın şöyle anlatacağım. E, dikme atmadan önce öncelikle bir aşık seçmemiz gerekiyor. Ardından bizim mertekleri seçmemiz gerekiyor. Bu ikisini seçtikten sonra program ikisini seçtiğimiz yerin ortasına kesişimle kendisi otomatik olarak zaten atıyor. E, aşık dediğimiz bakın arkadaşlar şu bakın dikdörtgen var içeride bir tane. Bu dikdörtgene biz aşık diyoruz. Zaten mertekler de bu yukarıdan aşağı inen dik çizgilerde. Bakın bu aşağıya saçaklarımızdan aşağı inen dik çizgilerde. Bakın arkadaşlar şimdi ben e, yapı elemanlarının üstüne gelmesi için e, biraz çaba göstereceğim. Boşluklarda kalmasın. E, şimdi arkadaşlar bakın buradaki şeyi seçiyorum. Bu dikdörtgeni bakın. Bunu seçtim. Bir numara zaten yanında yazıyor. Bana diyor ki iki tane seçmen gerekiyor. Ben istiyorum ki burada bir yere gelsin. Mesela şuraya, şuraya tıklayalım.
Tıkladım. Genişlik, yükseklik tamam dedi. Şimdi tekrar son komutu tekrarla diyorum. Bir tane daha yapalım. İsterseniz bu aşağıya yapabiliriz. Şuraya yapabiliriz. Ne tarafı istiyorsanız oraya yapabiliriz. Mesela bu, bu köşe yapmıştık. Onu da bu köşeye yapalım ya da ortaya yapalım. Fark etmiyor. Mesela geldim ilk başta buradaki aşığımızı seçtim. bir. Ardından geliyorum. Bakın buradaki merteğimizi seçiyorum. Bu aşağıya doğru uzanan merteği de seçebilirsiniz aynı zamanda. Tamam dedim. Tekrar son komutu tekrarla. Bir de şuraya atalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar aşık bu yaklaştırdığınızda göremiyorsunuz. Bir, bir tek uzaklaştırın göreceksiniz. Aşığımızı böyle seçiyorum. Ardından geliyorum buradaki elemanın üstüne birleşsin. Zaten gelince kendisi yanıyor orada bakın. Tık. Yandı. Tamam dedim. Şimdi bakalım üç boyutlu perspektiften nerelere atmış. Şunu şu tırnağı açayım. Şimdi arkadaşlar bakın bir tanesini buraya koymuştuk. Bakın dediğim gibi size e, eğer yerini tam ayar-, ayarlayamazsanız bu az önce olduğu gibi bakın buradaki olduğu gibi böyle boşluğa düşer. Bu tabii istemediğimiz bir durum. Bu, onları kendiniz bu kolon, e, kolon, e, kiriş kesişim birleşim yerlerinin üstüne oturtmanız gerekiyor. E, zaten buranın üstüne, e, şey geliyor. Genel olarak ben onu tercih ediyorum. Zaten buranın üstüne tabliye geliyor bir tane. Tabliyenin üstüne zaten oturtulduğunda bir sıkıntı yok. Ama ben planda göstermek açısından burada, e, üstüne kolonların kirişlerin olduğu yeri size göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar diğerine bakalım. Bakın arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi az önce yapmıştık. Tam ikisini kesişimine getirip oturttuk. Bakın yukarı tarafta da birleşmiş. Burada bu oturdu doğru. Şu an perspektifte bu. E, burası da zaten altı boş değil. Bundan sonuçta buraya üstüne bizim bir tabliyelerimiz gelecek. Bu da bunun üstüne oturdu. Ama ben bu perspektifte göstermek için havada boşluk kalmasın diye buraya oturttum. Şimdi arkadaşlar bunu çizdikten sonra, e, daha bir farklı olan kısma geleceğiz. Tekrar açık kalsın burası. Sağ tıklıyorum tekrardan. Son komutu tekrar. Sırayla buradakileri kullanıyorum zaten. Dikmemi attıktan sonra dikmelerimizi zaten dört köşeye istediğiniz yerlere atabilirsiniz. Ne tarafı istiyorsanız. Size kalmış projeye göre. Şimdi göğüsleme atmamız gerekiyor. Göğüslemelerimizi atacağız. E, göğüsleme atmadan önce ilk başta bizim mouse'la, e, dikmelerimizi seçmemiz gerekiyor. Çünkü dikmelerimizin olduğu yere göğüslemeler atıyor. E, göğüslemeler atıyor. Bu, e, dikmeleri seçince bize yön tayini soracak birazdan. Şimdi arkadaşlar bakın burası bir tık zor. Çünkü ben de arada bunu planda, e, bakarken karıştırıyorum. Genelde perspektiften bunu ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi ben hatırlıyorum burada bir yere bir, e, dikme atmıştık az önce. Şu, şu, şu dikme, şu dikme. Bakın üstüne gel, bak burada bulamadım. Bakın arkadaşlar şunun üstüne geliyorum. Sol tarafta perspektifte bunun üstüne gelince kolonun altında, e, kolonun altında hemen küçük burada bir şey çıkıyor. Gördüğünüz gibi, e, küçük dikdörtgen çıkıyor. Bu küçük bir dikdörtgene geliyorum arkadaşlar. Bakın kolon hemen iki sıra altında, bir iki sıra altında. Şimdi nasıl anlatacağım bilmiyorum. Şu, tam şurada. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar gelince de zaten yine bu dikmemizin işareti, dikmemizin sembolü. Şimdi üç boyuta da yaklaşayım. Şimdi burada size gösterecek aynı zamanda. Şimdi geldim buraya arkadaşlar.
Bir kere tıkladım. Bir kere tıkladıktan sonra şimdi bana diyor ki ben bu göğüslemeyi nereye atayım? Bana yönünü tayin etsin. Bakın sağ tarafa çevirdiğim zaman burada da gördüğünüz gibi sağ tarafa yapıyor. Burada perspektif tersten bakıldığı için şu an sol gibi gözüküyor. Ama binamızın ön yüzüne baktığımızda sağ gibi gözüküyor. Bakın yukarı çevirdiğimde yukarı tarafa getiriyor. Sola getirdiğimde sola, aşağı getirdiğimde aşağı. Ben istiyorum ki e, uzun kenar tarafında olsun. Şimdi zaten bu arka tarafı çatımızın oturacağı yüzeye yakın olduğu için bu tarafları dikme atmak istemiyorum. Uzun tarafa doğru olmasını istiyorum. Bu tarafa attım bir tane. Tamam dedi. Ardından tekrar son komutu tekrarla diyorum. E, tekrardan yine buraya tıkladım. Şimdi bunun çaprazını atmak istemiyorum. Tam doksan derece kaçacak. yüz seksen derece doğrusal bir şekilde karşısına atmak istiyorum. Bakın arkadaşlar burada gördüğünüz gibi V şeklinde e, bize <clears throat> buraya dikmelerimizi attı. Şimdi biraz bunları küçültelim. Biraz bunları küçültelim. İsterseniz buna da atalım şimdi. Bakalım. Şimdi tekrar geliyorum, yaklaşıyorum. Bu da bunun sağında bir yerde olması gerekiyor. Bakalım burada nerede? Şimdi yaklaştım. Tekrar sağ tıklayalım. Son komutu tekrarla diyelim. Son komutu tekrarladık. E, dikme, göğüslememiz seçiliydi. Göğüsleme kısmına geldim arkadaşlar. Bakın sağ biraz daha yaklaşıyorum. Şimdi ha, bu, buraya geldiğimizde bakın bulamayabilirsiniz buralarda. Çünkü ben de buralarda karıştırıyorum genelde. Bakın şuraya tıklıyorum. Şuraya mouse'umu buraya getiriyorum. Burada yanması lazım. Bakın arkadaşlar şuna ben bir dakika, bu sol taraftaydı. Bu solda onun hizasında mı? Hemen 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 onun hizasında olması gerekiyor. Hemen hemen onun hizasında olması gerekiyor. Yani buralarda bir yerde olması lazım büyük ihtimal. Şu an bakın arkadaşlar ben de bulamadım. Şimdi şunu seçersem, evet burada gösterdi bakın. Seçti. Seçmiyor. Şimdi Şimdi arkadaşlar e, kısa bir şey oldu. Bu seçti bize gördüğünüz gibi. Bakın burayı burada seçti. Kendisi perspektiften bakın sağa sola kendisi koyuyor. Bakın e, göğüslememizi. Göğüslememizi istediğiniz şekilde tamam diyorum. Bakın herhangi bir yere atsın. Geldi attı buraya. Tekrardan sağ tıklıyorum. <clears throat> Arkadaşlar burada bir yerdeydi bakın. Bir tane daha seçip isterseniz atabiliyorsunuz böyle. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Burada tam ben de seçemedim. Burada tam oluşmadı. Şimdi bunları attıktan sonra arkadaşlar son olarak çift gergi atmamız lazım. Çift gergi kısmı var. Çift gerginin şöyle geleyim. Çift gergi demek e, mertekleri birbirine bağlayan karşılıklı iki merkeğe merteğe atılıyor. Tıklıyorum şuna. Şimdi arkadaşlar bakın zaten yanında kutucuğun yanında bir yazıyor. Tekrar şey yaptığımızdan iki yazacak. Bakın şöyle tıklayayım.
İki merteği birbirine bağlı. Şuna tıkladım. Karşısına diyelim tıklayalım. Daha güçlendirmek açısından tamam dedim. Bakın aşağısına doğru şuraya uzun bir parça attı. Perspektifte de şurada. Gördüğünüz gibi siyah. İsterseniz bir tane daha yapalım. Son komutu tekrarla diyelim. Şu yukarıdan atalım. Şöyle tıklıyorum. Boydan boya atsın. İsterseniz parça parça da nereden nereye tıklarsanız oradan oraya atar. Tamam dedim. Aynısından. Şu an böyle bakın arkadaşlar son komutu tekrarla diyorum. Mesela nereden nereye atalım? Şurada tıkladım. Bir tane de buraya tıklayayım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya da çift gergiler bunlar. Ee, şimdi çatı boşluğu, çatı yüzeyi bunlar, bunu anlatacağım. Çatı boşluğu oluşturmaya geldim. Hemen şuraya bir çatı boşluğu oluşturalım ya da buraya fark etmez. İsterseniz şuradan çatı boşluğu olsun. Şuradan şuraya tıklıyorum. Bu sizin projenize kalmış. Böyle nizami bir şey yapmak istiyorum. Şöyle karşıya geldim birleştirdim. Bunu çatı boşluğunu yaptıktan sonra perspektifte de zaten şu home tuşuna basalım, çatı eski haline getirelim projemizi. Bakın arkadaşlar burada çatı boşluğu oluşturdu. E, çatı boşluğu oluşturduktan sonra bu çatı boşluğunun etrafını tabii, tabii ki de bizim e, güvene almamız lazım. Sonuçta orada bir boşluk oluşturdu. Bunun için iki yöntem var. Bu iki yöntemin birincisi bu e, yöntemlerden birisi kasnak kirişi atmamız burada çatı detaylarında. Bakın. Kasnak kirişi burada olması lazım. Kasnak kirişi atıyoruz. Kasnak kirişi atmamız için ilk başta bir kenar seçmemiz lazım. Bakın arkadaşlar. Mesela ben bu o, Y yönündeki bu kenarı seçiyorum. Zaten yanında kutucuğun yanında bir yazıyor. Seçtim bir kere. Tekrar bana bir yer daha seç diyor. Bu boşluğun içinde herhangi bir yere tıklarsam bunun sonuna bir destek elemanı atacaktır bana. Bakın gördüğünüz gibi bu destek elemanı attı. Genişliğini, yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar sağa tıklıyorum. Aynısı için sağ tarafta da yapalım. Biraz yamuk olmuş düzensiz çizdiğimiz için. Tekrar tıkladım. Buranın içine tıklayınca aynısı gibi karşısına da destek elemanı attı. Şimdi ikinci yöntemimizi göstereceğim size. İkinci yöntemimizde arkadaşlar hangi yönde yapmak istiyorsunuz, hangi tarafta? Bakın X yönündeki bu uzun parça için yapmak istiyorum. Bunu seçtim. Şimdi ardından hangi mertekler arasında olmak istiyor, istiyor onu seçmek istiyorum. Bakın diyorum ki bu mertekle bu mertek arasında olsun. Bu ikisi arasında gördüğünüz gibi uzun bir parça attı arkadaşlar. Ee, şimdi e, çatı kısmında size anlatacaklarım çatı detaylarıyla ilgili bunlar. Şimdi son olarak şu var. Ee, şunu sileyim ben. Delete yapayım. Burada çatı yüzeyi çizme var. Çatı yüzeyi çizeceğiz şimdi. Ee, çatı yüzeyi çizmek için arkadaşlar geliyorum. Bu çatımızı kendimiz çizmek istiyorsak eğer. Şöyle tuttum. Bu tarafa geldim. Evet. Şimdi yaptı. Çatı yüzeyi çizmekte önemli bir kısım var. Çatı yüzeyi çizerken öncelikle iki tane uzun kenarı çizmeniz gerekiyor. Şimdi çizdim. Bu yan tarafı yani kısa kenarlara inersem çizmeyecek. Ben çatımızda ortadan ikiye bölmüş şekilde kabul ediyorum. Beşik çatı olarak iki eğimli beşik çatı. Şimdi diğer parçasının diğer orta kısmının buradan gideceğini varsayıyorum arkadaşlar. Bakın kırmızıyla çiziyor. Bunu çizdikten sonra zaten diğer ilk çizdiğiniz kırmızı şekilde yukarıda yanacaktır. Ben hiç mouse'umu kaldırmadan devam ediyorum. Etrafını dolanıyorum buranın.
Buraya geldik. Buraya geldik. Şimdi çizdim. Birinci kısmımı bakın arkadaşlar. Şöyle soldan döndüreyim, göstereyim. Çatımızın birinci yüzeyi burada oluştu. Şimdi arkadaşlar tekrar son komutu tekrarlıyorum. Eğer ilk hangi noktadan çizmeye başladıysanız, biz az önce ilk bu doğrultu üzerine, bu x doğrultusu üzerinden çizmeye başladığımız için çatımızın, çatımızın yüzeyini bizim buradaki binamızın üstüne oturttu. Ee, çatımızın kalkan duvarı bu tarafa doğru yapıldı. Eğimi bu tarafa doğru. Eğer ki ilk bu taraftan, yani bu orta kısımdan başlamış olsaydık çatımızı tam tersi şekilde koyacaktı. O yüzden arkadaşlar başladığınız yer önemli burada. Ve dediğim gibi arkadaşlar burada iki uzun kenar çizmeniz gerekiyor önce, daha sonra kısa kenarlar. Şimdi birinci olarak bu tarafı çizdik. Şunu kapatayım. Tekrar şimdi arkasından da ikinci olarak diğer kenarı çizeceğiz. Buraya geldim, tıkladım. Tıkladım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz kırmızı yandı. Demek ki doğru yapıyorum işlemlerimi. Şimdi mouse'umu kaldırmadan tekrar bunların üstüne geçiyorum. Ve buraya tıklıyorum. Bakın arkadaşlar çatımın diğer yüzeyi de oluştu. İki yüzeyi de bu şekilde oluşmuş oldu. Ee, arkadaşlar çatı kısmında şimdilik anlatacaklarım, yapacaklarım bu kadar. Ee, şurada da bir detay var isterseniz. Yapılarınıza göre tabii ki kubbe oluşturabiliyorsunuz buradaki kubbe. Bir kere tıkladığınızda kubbeyi mouse'u ileri geri getirerek küçültüp büyütebiliyorsunuz. Bunu bu şekilde çizebiliyorsunuz. Ee, zaten üç boyutlu perspektif kısmında da size gösteriyor. Örümcek ağı gibi. Mesela silelim bunu. Aynı şekilde e, kubbe tonöz oluşturabiliyorsunuz. Böyle üç noktadan yay kubbe de oluşturabiliyorsunuz. Farklı farklı kısımlar varsa bakın gördüğünüz gibi ağzı geniş bir şekilde üç noktadan bu şekilde de oluşturabiliyorsunuz. E, çatı kısmında arkadaşlarım anlatacaklarım bu kadar. Çatı ile ilgili yani umarım faydalı bir video olmuştur. İsterseniz bu çatı ile ilgili bir kesit de alalım. Size kesit almayı da göstereyim şurada. Kesit almak için bu yukarıdaki küçük toolbar'da arkadaşlar, küçük pencerelerde kesit hattı çizer kısmı var. Buraya gelmeniz lazım. Kesit hattı çizer. <clears throat> Şimdi ben arkadaşlar buradan buraya doğrusal bir kesit hattı olmasını istiyorum. Bakın şuraya geldim. Birleştirdim. Şimdi küçük bir pencere açıldı. Küçük pencere açıldı. Buraya ok diyorum. Tamam dedim. Bakın yukarıya ya da aşağıya doğru birleştiriyor. Bu, bakın bu bir göz sembolü çıktı. Hangi tarafa doğru bakılsın ya da bakılmasın diye. Ben yukarı tarafı doğru seçiyorum. Yukarı tarafı bakıyor. Ben YouTube için çektiğim için buraya da YouTube diye yazmıştım önceden. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şurada yanındaki kesit görünüş listesi var. Kesit görünüşlerini bunları bize gösterecek. Bakın arkadaşlar bu yaptığımız kesit görünüşleri. Ben kesit YouTube kesit bir buna tıklıyorum. İki kere tıkladım. Bakın. Şimdi açıldı kesitimiz. Bu şekilde bir kesitimiz var. Bakın çizimleri falan gösteriyor arkadaşlar. Binamızı gösteriyor. Bu C T R L Z yapıyorum. Bakın arkadaşlar tekrar farklı bir şey göstermek istiyorum. Bunu silelim. Tekrardan bir kesit alalım. Bu sefer ismini falan şeyini değiştirelim. Tekrar buraya gelelim. Şimdi çıktı. OK var. OK mevcut işi bitirmek anlamında. Görünüş hattı çizer var. Görünüş hattını isterseniz çizelim. Görünüş hattı ne tarafa doğru görünüş hattı olmasını istiyorsanız onu çizelim. Bakalım ben şuradan şuraya çizeyim.
Şöyle çizdim. Bakın yönünü tayin edebiliyorsunuz. Seçtik yönünü, G iki G iki yazıyor. Tekrardan isterseniz burada tıklayıp e, ismini değiştirebilirsiniz. İsmini değiştirelim isterseniz. Buna ne yapalım? sekiz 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 yapalım. Tamam diyelim. Buraya tıklıyorum. Şimdi hangisini gezmek istiyorsanız az önce yaptığımız G bir ile G iki ile bakın burada G iki G iki yazıyordu. Mesela tıklarsak oluştur diyelim. Bakın bize çiziyor tekrardan. Çatı yapmak istiyorsanız özellikle ayrıyeten çatı kısmını da alıyor. Hepsini tek tek bu şekilde yapabilirsiniz. Kodlarımız zaten bu, burada böyle alt üst kodlarımız G iki görünüşü. Ee, bu yapıdan çıkmak istiyorsanız çizimler kısmından C T R L Z kısmına C T R L Z yaparsanız çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ee, çatı kısmından anlatacaklarım bu kadardı. Küçük de size bir e, burada kesit görünüş almayı bunları size gösterdim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.